Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Ben Adopt Me çekecektim. Bir haka şeyle girmedi, video başlamıştım. Rana3Roblox. Diğer hesabım. Ya bir sıkıntı oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada susacağım. Neden bu kadar sessiz oldum ben de bilmiyorum. Çift hesaplaşmaya giren 5 kupa eksi harika. Saat 8'de ya da 7'de sizi Roblox'ta bekliyorum. Kullanıcı adım Rana3Roblox. R'si büyük. Bakın R'si büyük Rana. Boşluksuz 3. R'si büyük Roblox. O da boşluksuz ama arkadaşlar.
Orada sizlerle birlikte ben aile kuracağım. Siz de aile kurun. Birlikte ya ben sizi kasarım ya da siz beni kasarsınız. Siz beni kasarsanız size hediye vereceğim bu arada. Ne vereceğim? Ultra Rare bir şey. Acaba ne? Uzun zamandır video çekmiyordum. Demişler ki öldüm. <laughs> Böyle başlık mı yapsam acaba? Şimdi söyleyin onları. Geri dönemedi. Bu daha mantıklıymış bence. Babam da kasak hadi. Babam puan hilesi buldu. Sizlerle kasarız. Babam birinci olursam yani tablet alacak, çok güzel. Sonra sizlerle birlikte istediğiniz kadar şey alırsınız. Bu arada Roblox hilesi şeyi şey yaptım ben. Anlayan anlamadınız kesin ama. Zaten bu videoyu çok kişi izlemiyordur ki. Hayır, öldüm. Kesinlikle şeker yemiyorum. Allah'tan ben doğdum. Oh. Ya. Kaç kupa? 3, harika. Başka karakter seçeyim. En sevdiğin karakteri. Burada susacağım. Çünkü şeker yiyeceğim. Zaten susuyorum. Ya keşke Brawl Stars yapımcısı sana sesleniyorum. Karakter arama diye bir şey yapsan sevinirim. Bulamıyorum çünkü karakter. Şimdi susabilirim.
Neyse arkadaşlar, ben burada sonuna geleyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve size son olarak adımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar 3338 RMY. Burada durdurun arkadaşlar, yoksa bulamazsınız. Nerede şu? Bir de Rana3Roblox. Bir de Semanur Rana var. Bir profil. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım Semanur Rana. Bir followers kimi followluyor? Umarım beni followluyordur. Ha, birisi onu followluyor. Bakın RM'ye falan. Eski hesabım vardı. Followers. Birisini takip et diyor. Optocur. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Saat 8 ya da 7 araları yanımda olun. Sizlerle beraber. Arkadaşlık isteği atıp bana bir oyunda followlayın beni. Yanıma gelin, deyin ki ben işte senin kanalını gördüm falan. Ama sen benim arkadaşlık isteğimi kabul etmiyorsun deyin. Anca öyle kabul ederim maalesef. Sinekler gidiyor bu arada. Son yarım saatindeyiz. Yarım saat mi kaldı? Dur tabletimden bakayım. Son yarım saatinizi. 10 dakika kalmış arkadaşlar. 10 dakika sonra gelecek. 10 dakikanızla hemen şey yapın. Böyle parent olarak ve kediciğimle bunlar bak. Bunlar kendi hesabım.
Ultra Rare Food'da öyle işte. Kedimle, boncuğumla. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp ah dur bir dakika. Kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın ve son kaydettiğim A. Bakın. Beyza <laughs> Ne? Ne olarak kaydettim bunu? İşte arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve bye bye. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.